Evet, merhaba çocuklar. Bugün hep birlikte sizinle bir matematik etkinliği yapacağız. Aynı zamanda çizgi çalışması da yapacağız. E, çizgi çalışmasını makasla kes, keserek yapacağız. Öncelikle size birden ona kadar yumurtalar hazırladım. Ve bu yumurtaların ortasında belirli çizgiler var. Kimisinde zikzak çizgiler var, düz çizgiler var, dalgalı çizgiler var. Bunları kolaydan zora doğru kesmeye başlayacağız. Bunun için makasımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi ben çizgilerimi biraz kalın yaptım. Eğer makas çalışmasına zorlanıyorsanız ya da daha yeni başladıysanız kalın çizgilerle kesim yapmak her zaman başlangıç için daha iyidir. Ve kolay çizgi, çizgim düz çizgiyle başlıyorum. Dediğim gibi kolaydan zora doğru gideceğiz. Kesme işlemini nasıl yapıyoruz? Aç, kapa, aç, kapa. Evet, ilk kolay kesimimi yaptım. Aç, kapa. Evet. Şimdi zikzaklı olan çizgi çalışmamı kesiyorum. Geldim, durdum. Durdum. Başladım. Evet, bu çizgi çalışmalarını herkesin yapmasını istiyorum. Dediğim gibi kolaydan zora doğru gidiyoruz. O yüzden öncelikle düz çizgiler, çizgilerden kesime başlamak her zaman en doğrusudur.
Evet çocuklar, eğlenceli kesme çalışmamız bitti. Sayılarımı birden başlayarak ona kadar kesimlerini yaptım. Şimdi eşleştirme çalışmasına geçiyoruz. Bunun için ne yapıyorsunuz? Örneğin birden başlayacağız. Bir rakamımızı alıyoruz. İşte bir rakamımız burada. Ve yumurtanın yanındaki diğer yarısındaki kısmında bir tane daire olması gerekiyor. Hemen birinci dairemi arıyorum. Bir. Ve yumurtamı eşleştiriyorum. Diğerlerini de sırayla bu şekilde yapıyoruz. Evet, bütün eşleştirmelerimi yaptım. Hoşça kalın.